6 Şubat sabahı çok kötü bir güne uyandık. Tarifi zor, anlatması imkansız. Aradan 11 ay geçti ama halen yaralarımız sarılmış değil ve uzun bir süre sarılacak gibi de durmuyor. Hayatımızın normalleşme döneminde hem depremi yaşamış hem de deprem sonrası gönüllü işlerde insanlara yardımcı olmuş insanlarla bir halı saha grubu oluşturduk. 6 Şubat anısına bir forma tasarladık ve bu formayı bugün ilk defa giyeceğiz. Hatay Arsuz esnaflarından Sudenaz Elektrik ve Mutlu Dekorasyon bizim formamızın yapımında bize sponsor oldular. Onlara teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bu grubun oluşmasında öncülük eden Savaş Karayün abime teşekkür ediyorum. Sporun birleştirici gücünü kullanarak Hatay'ımızın bu zor zamanlarda halen desteğe ihtiyacı olduğunu bu şekilde hatırlatmak istedik. Bu halı saha ekibimizin bugünkü maçını sizler için kanalımızda yayınlayacağız. İyi seyirler dilerim. Yanımızda sporun içinden gelen ve bu grubun en büyüğü olarak abimiz olarak gördüğümüz Canan Karaciğer burada ve kendisine formamızı takdim edeceğiz. Evet. Buyurun.
İyi akşamlar arkadaşlar. CGM kanalı biz takip ediyoruz ailece. Cem Gazi benim çok sevdiğim bir dostumun oğludur.
Teşekkür ederim.
Babası benim 80'lerin efsane kalecisi Özer Mutlu'dur. Annesi Fırat Hanım bizim aile dostumuz, komşumuzdur. Cem Gazi çok özel bir kişidir benim için. Neden diyeceksiniz? Komple bir sporcudur. Voleybolu bilir, tenisi bilir, futbolu bilir. Kaleciliği çok çok iyi bilir. Bir de futbolda etiği, saygıyı gerçekten benimsetir.
Çok teşekkür ediyorum.
Gençlerin, çocukların, orta yaş grubunun tamamını takdir ettiği, sevdiği bir figür Cem Gazi Mutlu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de onu çok seviyorum. Ailece çok seviyoruz.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Bu formayı bize bağışlayan Mutlu Dekorasyon
Teşekkür ederim. Evet, ve Sudenaz Elektrik.
ve Sudenaz Elektriğe teşekkür ediyoruz. Ayrıca arkasında unutulmamak umuduyla 6 Şubat depremini hatırlatan bir ibare var. O çok değerli benim için. Ben inşaat mühendisi olduğum için biraz daha fazla hassasım bu konuda. Yıllarımı verdim, insanları uyardım ama dinletemedik. Sözümün dinlenmesi için yüz binlerin ölmesi gerekmiyordu. Ben buradan bütün vatandaşlara, bütün ülkeme sesleniyorum. Lütfen depreme dirençli binalar yapın. Lütfen aklı başında mühendislerle çalışın.
Herkesle çalışmayınız. Bu tesis 2001 yılında kuruldu. 2001 yılından beri ben burada aboneyim. Öncelikle Recep Köylü'ye, ondan sonra kardeşleri Ayhan ve Doğan ikizlere çok teşekkür ediyorum. Bugünü biz unutmayacağız. Yarınları unutmamak adına bugünden ders çıkarmak lazım. Dünden ders çıkarmak lazım. Biz ekip olarak 70'lerin ikinci yarısında Gök Meydanı hayata geçirdik.
Evet.
Biz daha tabii çok küçüktük. 70'lerin ikinci yarısında Gök Meydan biraz fazla gerilerdeydi. Futbol anlamında söylüyorum.
Evet.
Bir maç alabilmek için, bir 11 kişi bulabilmek için Çetirlik'ten Bestami Alıcı çağrılırdı. Necmettin Alıcı çağrılırdı. Akçalı'dan Celal Güraslan, Necmettin Doğu çağrılırdı. Çünkü Gök Meydan'da 11 kişi bulunmazdı. 11 kişi dediğiniz 7-8 vardır. Ekrem Görmez, Muhabir Görmez, Şaban Görmez, Nasır Yoldaş, Rişlan Yoldaş, Sabahattin Tekdal, Recep Köylü, Necati Kısaçam, Mehmet Kısaçam, daha kimi sayacağım, Mahbub Sarıbal, Esat Duymaz, Gazi Duymaz.
Evet.
Bunlar abilerimiz tabii ki. Bize bu yolda önder oldular, öncü oldular. 80'lerin başından beri Gök Meydan öncü olmaya başladı, evet. Hele 80'lerin ikinci yarısından sonra yenilmez armada oldu. Hatta bir ara öyle adımız çıktı ki Gök Meydan'da herhangi bir 11 kişiye mavi beyazı giydirseniz kimse yenemez şeklinde bir güzelliklerle dolu bir geçmişimiz var.
Evet. Biz hep çocukluğumuz öyle şeyleri görerek.
Tekrar bu sahaya dönüyorum. Bize burayı armağan eden Recep Köylü ve kardeşlerine çok teşekkür ediyorum. Sudenaz Elektrik, Mutlu Dekorasyon'a çok teşekkür ediyorum. Son kez uyarıyorum. Depreme dirençli binalarda lütfen ısrar ediniz. Deprem felaket değildir. Deprem dünyanın dinamiğinin bir sonucudur. Normal bir olaydır. Depremi felakete götüren ihmaldir. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun Cem Gazi Mutlu.
Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel cümleleriniz için.
Sağ olun.
Bizi hem duygulandırdınız hem mutlu ettiniz. İyi ki varsınız.
Babaya anneye selamlar. Çok teşekkür ederim Cem Gazi.
Çok teşekkür ederim.
Emeğine sağlık sevgili kardeşim.
Sağ olun.